Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuzda daha karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere WhatsApp'ta telefon numarasını nasıl değiştirebileceğinizi anlatmaya çalışacağım. İlk önce telefonunuzdan WhatsApp uygulamasına giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra sağ üstten üç noktaya tıklayıp ayarlar diyorsunuz. Açılan kısımdan hesap seçeneğine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan da numarayı değiştir diyorsunuz. Daha sonra karşınıza bu şekilde sayfa geliyor. Buradan devam etmeden önce yeni hattınızın açık ve e, aramalar ve mesajlar alabildiğinden emin olun. Emin olduktan sonra sağ üstten ileri seçeneğine tıklıyorsunuz. Üst tarafa eski telefon numaranızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Yazdıktan sonra da alt tarafa yeni telefon numaranızı yazıyorsunuz. Ve sonra da üstten bitti diyerek WhatsApp'ta telefon değiştirme işlemini yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Eğer sormak istediğiniz bir şey olursa videonun altına yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince kadar yardımcı olmaya çalışırız arkadaşlar. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olursanız seviniriz. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.